Taban alanı 20 cm² olan bir kap bir miktar su ile doludur. Kaba yarıçapı R olan özdeş içi dolu metal kürelerden 5 tane atıldığında su seviyesi 1 cm yükseldiğine göre R yarıçapı kaç santimetredir? Burada yükselen sıvı hacmini bulmak için silindirik bir kap gibi düşündüğümüzde taban alanı çarpı yükseklikten burada yükselen sıvının hacmini buluyoruz. Yükselen sıvı hacmi yükseklik çarpı taban alanı. Yükselme miktarı 1 santimetre, taban alanı da 20 santimetre kare ise 20 santimetre küp burada su yükselmiş. Bunu yükselten 5 tane metal küre. Yani bunlar ne yapacak? Sıvıda tamamen batacak. Her bir metal kürenin hacmine V dersek 5V hacmindeki bu metal küreler 20 santimetre küp suyu yükseltecekler. O zaman bir metal kürenin hacmi 4 santimetre küp yapacaktır. Bize bu R yarıçapını sormuş. Metal kürelerin R yarıçapını sormuş. Küresel olduğu için kürenin hacmi 4 bölü 3 pi R küp ifadesinden bir metal kürenin hacmi 4 cm küpe eşit olacak. Pi'yi 3 aldığımızda 3'ler gidecek, 4'ler gidecek. R küp 1'e eşit olacak ve R yarıçapı buradan 1 cm olacaktır. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Bir kitabın her bir kapağının kalınlığı 2 mm ve her bir yaprağının kalınlığı 4 mm'dir. O halde kitabı düşündüğümüzde 2, bir ön bir de arka kapağı olduğundan dolayı 4 mm kapak kalınlığı olacaktır. Kapak kalınlığı diyoruz. Burada kitabın kalınlığı 15 cm olduğuna göre kitap kaç yapraktır? Her bir yaprağının kalınlığı 0,4 ise burada x tane yapraktan bahsedecek olursak x çarpı 0,4 milimetrede buradaki yaprakların kalınlığı olacaktır. Yaprak kalınlığı. Kapak ile yaprakların toplam kalınlığı 15 santimetre olarak bize verilmiş. Burada diğer uzunluklarımız milimetre cinsinden olduğu için 15 santimetreyi de milimetreye çevirirsek 1 santimetre 10 milimetredir. 1 santimetre 10 milimetre yapacak. O halde 15 santimetre bizim için 150 milimetre yapacaktır. 150 milimetre.
Burada bu 4 milimetre ile x çarpı 0,4 milimetrenin toplamı demek ki 150 milimetre yapacaksa 4 artı 0,4x eşittir 150 diyoruz. 4'ü diğer tarafa attığımızda 0,4x 146. Burada 4 bölü 10 olarak yazdığımızda 2 bölü 5x sadeleştirdiğimiz eşittir 146 yapar. Burada 146'yı 2'ye böldüğümüz zaman 73 yapacaktır. 73'ü 5 ile çarptığımızda 5 kere 3 15, 5 çarpı 7 35, 36, 365 adet yaprağı vardır. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Hacmi 100 cm3 olan taşırma kabı şekil 1'deki gibi 75 cm3 seviyesine kadar dolu. Burada kütlesi 60 gram olan içi dolu özdeş kürelerden 3 tane atıldığında şekil 2'deki gibi 20 cm3 sıvı taşıyor. Kürenin öz kütlesini sormuş. Bir küreyi bulacağız. Öz kütle değerini bizden istiyor. Şimdi 3 tane bilye atıldığına göre ve özdeş olduğuna göre her birinin hacmine V diyecek olursak toplam yer değiştiren sıvı miktarı hacim olarak 3V kadar olacaktır. Burada sıvı taşmak için ilk olarak 75 cm3 seviyesinden 100 cm3 seviyesine gelecek ve 25 cm3 ilk olarak burada yükselecek. Daha sonrasında da 20 cm3 taştıysa bu 3V hacim toplamda 45 cm3'lük sıvının yerini değiştirmiştir. O zaman bir bilyenin hacmi 15 cm3 yapacaktır. Kütlesi de 60 gram olarak verildiyse bir tanesinin bilyenin öz kütlesi bilyenin kütlesi bölü hacmi olacağından kütlesi 60 gram, hacmi 15 cm3. Buradan 4 gram bölü santimetre küp bir bilyenin öz kütlesi olacaktır. Doğru seçeneğim B'dir. Aynı sıcaklıktaki X, Y, Z ve T sıvıları kap içinde şekildeki gibi durmaktadır. Buna göre sıvıların öz kütleleri ile ilgili yargılarından hangileri kesinlikle yanlıştır? Burada öz kütlesi büyük olan sıvı aşağıda olacağı için birinci kaba baktığımızda Y sıvısının öz kütlesi X'ten büyüktür. İkinci kapta Z sıvısının öz kütlesi T'den büyüktür. Üçüncü kapta X sıvısının öz kütlesi yine T'den büyük olacaktır. Burada X ile Z arasında bir ilişkiye baktığımızda X ve Z T'den büyükler. Ama kendi aralarında bir ilişki olarak net bir ifade göremiyorum. Bu yüzden X ile Z birbirlerine eşit de olabilir. Biri diğerinden büyük ya da küçük de olabilir. Birinci ifade benim için soru işareti. Doğru olabilir de olmayabilir de. Ama kesinlikle yanlıştır diyemem. Z ile Y arasındaki ilişkiye baktığımda Z ile Y arasında hiçbir ilişki göremiyorum. Y'nin sadece X ile olan ilişkisi var. Z'nin ise T ile olan ilişkisi var. Y ile Z hakkında kesin bir yorum yapamadığım için kesinlikle yanlıştır diyemem. Benim için soru işareti. T ile Y'ye baktığım zaman görüyorum ki T bizim için Y ile ilişkili olan X'ten küçüktür. T X'ten küçük ise X de Y'den küçük ise kesinlikle Y T'den büyük olmak zorundadır. Dolayısıyla T Y'den büyük olamaz, Y T'den büyüktür. Kesinlikle üçüncü ifadem yanlıştır. Doğru cevabım B seçeneğidir. Hacimleri eşit ve birbirine karışmayan aynı sıcaklıkta KLM sıvıları aynı kapta denge durumları verilmiş. Buna göre bu şekilde dizilmelerinin nedeni öz kütleleridir. Öz kütlesi büyük olan sıvı, en büyük olan K altta, daha sonra M, öz kütlesi en küçük olan L de en üstte kalmıştır. Öz kütle arasındaki ilişkiyi kesinlikle bu şekilde yazabilirim. Hacimleri eşit ise kütle değerleri benim için D eşittir M bölü V ifadesinden öz kütle çarpı hacimdir. Hacimlerini eşit olarak aldığımda kütleleri öz kütleleri belirleyecek ve kütle öz kütleyle orantılıdır. Burada direkt öz kütle arasındaki ilişki o halde kütleler arasındaki ilişki olacaktır. MK en büyük kütle, daha sonra M en küçük kütleye de L sahip olacaktır. İşte burada K, L, M sıvılarının kütle arasındaki ilişki sorulmuş. K, M, L, C şıkkı benim doğru cevabımdır. Kuyumculukta öz kütlesi 19 gram bölü santimetre küp olan altın ile öz kütlesi 9 gram bölü santimetre küp olan bakır karıştırılarak bazı eşyalar üretilir. Altın bakırdan pahalı olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur? Burada 10 santimetre küplük bir altın eşyanın kütlesi 190 gramdan küçükse altına bakır karıştırılmıştır. Burada 190 gram Kütleye karşılık gelen hacim 10 cm3 olduğunda öz kütle 19 gram bölü santimetre küp. Yani altının öz kütlesine eşittir. Bundan küçük çıkıyorsa öz kütlesi daha küçük olan bakır karıştırılmıştır. Dolayısıyla birinci ifade benim için doğrudur. Altına bakır karıştırıldıkça öz kütle değerinin azaldığını görüyorum. Öz kütle değerimiz karışımın öz kütlesi altının öz kütlesi ile burada bakırın öz kütlesi arasında bir değer alacaktır. 19'dan küçük, 9'dan büyük bir değer alacak. Burada hacimce hangisinden daha fazla katıldıysa karışımın öz kütlesi ona daha yakın olacaktır. Bakırdan katıldıkça altının ayarı düşecektir. İkinci ifade benim için doğrudur. Karışımın öz kütlesi azaldıkça eşyanın değeri düşer. Yani altının ayarı düşecektir. Üçüncü ifade de benim için doğru bir ifade olup cevabım E seçeneğidir. Gemiler günümüzde metal kullanılarak yapılır. Normalde metaller suda batarken gemiler yüzebilir. Bu olay durumlarından hangileriyle açıklanabilir? Burada gemilerin yüzmesi olayında çelikten yapılmış ya da metalden yapılmış gemileri düşündüğümüzde normalde suda batmaları gerekirken şu şekilde bir demir yumağı, metal yumağı, çelik yumağı düşündüğümde suya bıraktığımda direkt batacaktır. Fakat içerisinde hava boşluğu oluşturarak daha geniş bir hacimde aynı kütlede, bu da m gramsa bu da m gram ama bunun hacmi V iken bunun hacmini ben burada 5V'ye çıkartıyorum. Yani içerisine 4V hava boşluğu bırakıyorum ve öz kütle değerini azaltıyorum. Bu yüzden öz kütle değeri sıvının öz kütlesinden küçük olduğunda gemilerimiz yüzebilecektir. Temel mantığımız bizim budur. Bu olay durumlarından hangileriyle açıklanabilir dediğinde geminin içinde fazlaca boşluk olması nedeniyle öz kütlenin azalması birinci ifade anlattığımız gibi doğrudur. Gemilerin belirli bir kütlenin altında olması kütle ile ilişkili değil, öz kütle ile ilişkilidir. Öz kütlesi küçük olan cisimlerin öz kütlesi büyük olan cisimlere göre suda daha az oranla batması. Burada yine öz kütlesi küçük olan maddeler kullanılarak bu olayların gerçekleştirilmesi yüzmeyi daha da çok kolaylaştıracaktır. Yine bununla da ilişkilendirilebilir. Doğru cevabım D seçeneğidir. Şekil 1'deki eşit bölmeli kapta bulunan 3M kütleli 2D öz kütleli sıvı içine öz kütlesi 3D olan X cismi atıldığında kaptaki sıvı düzeyi şekil 2'deki gibi oluyor.
Buna göre X cisminin kütlesi kaç M'dir? Şimdi şekil 1'de kapta 3M kütleli 2D öz kütleli sıvı var deniliyor. Her bir bölmenin hacmine V diyecek olursak burada 5V hacminde sıvımız var. Ve kütle değerimiz değiştir M bölü V ifadesinden öz kütle çarpı hacme eşittir. Burada 3M kütleli sıvıyı aldığımızda 2D öz kütleli ve 5V hacmine sahip ise 3M 10 dV'ye eşit olacaktır. 3M eşittir 10 dV. Burada bu denklemimiz dursun. Daha sonra X cismi atıldığında görüyorsunuz 2 bölmelik hacim yükseltiyor. Yani buradaki X cisminin tamamı battığı için X'in hacim değeri bizim için 2V'dir. Kütlesi bizden isteniliyor ama yoğunluğu öz kütlesi biliniyor. 3D. M X eşittir dediğimde öz kütlesi ile yine hacminin çarpımı X cisminin kütlesini verecektir. Öz kütlesinin burada 3D olduğu bize verilmiş. Hacmini de yükselttiği sıvıdan 2V olarak bulduk. Kütle değeri o halde 6dV kadar yapacaktır. M cinsinden değer sorulduğu için şurada birinci denklemindeki dV'yi yalnız bırakırsak 1 dV'nin 3M bölü 10'a eşit olduğunu görürüm. Bunu buradaki dV yerine yazacak olursam 6 çarpı 3M bölü 10 diyorum. 18M bölü 10 da 1,8M'e eşit olacaktır. Doğru cevabım B seçeneğidir. X, Y, Z ve T sıvılarına ait kütle hacim grafiği verilmiş. Buna göre tabloda verilen durumlardan hangileri olabilir? Burada biz herhangi bir K ve L sıvısını düşünecek olursak kütle hacim grafiğinde K ve L homojen olarak karışabiliyorsa K ve L'nin oluşturduğu karışım bu grafik eğrilerinin arasında bir eğri oluşturmak zorunda. Karışımın kütle hacim grafiği K ve L'nin arasında olacaktır. Ne bu şekilde dışında K ya da L'nin ne de K ve L'ye eşit üzerinde olamaz. K ve L'nin arasında olacak. O halde X ve T maddeleri karışıyorsa bir Z karışımı oluşturabilir mi? X ve T'nin arasında Z var mı? Var. O zaman birinci ifademiz bizim için olabilir. Z ve T'nin arasında Y varsa Z ve T Y karışımını oluşturabilir. Z ve T'ye baktığımda Y bunların dışında kaldığı için ikinci ifade yanlıştır.
X ve Z'ye baktığımızda arasında Y varsa Y karışımını oluşturabilir. X ve Z'ye baktığımızda arada Y olduğu için yine üçüncü ifademiz de doğru olabilir. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Öz kütlesi 5 gram bölü santimetre küp olan metalden yapılmış içi boş bir kürenin hacmi 80 santimetre küptür. Kürenin kütlesi 280 gram olduğuna göre kürenin içindeki boşluk toplam hacmin yüzde kaçıdır diye soruluyor. Şimdi bu maddenin 5 gram bölü santimetre küp öz kütleye sahip olduğu verilmiş ve kütlesinin de 280 gram olduğu söylenilmiş. Buna bağlı olarak içinde boşluk olmasaydı sadece bu maddenin hacmi kaç santimetre küp olurdu ona bakıyorum. D eşittir M bölü V dediğimde öz kütlesi 5 gram bölü santimetre küp olan bu metalin kütlesi 280 gram ise gerçek hacmi, hava boşluğu olmayan bu hacmi kaç santimetre küptür? Buradan V 280 bölü 5 yapacaktır. 280'i 5'e böldüğümüzde 280 bölü 5 dediğimizde 5 kere 5 25, 280 bölü 5, şuraya 5 dedik, 25, 3 kalacak ve 56'yı bulacağız. Demek ki gerçekte hacmi 56 santimetre küp olması gerekmektedir. Ama şu an hava boşluğuyla beraber hacmi 80 santimetre küptür. Ve bu durumda içerisindeki hava boşluğu kaç santimetre küptür? Bu toplam hacimden 80 santimetre küpten gerçek bu metalin hacmini 56 santimetre küpü çıkarttığımda geriye 24 santimetre küp hava boşluğu kalacaktır. Bize sorulan bu 24 değil. Yanlış yapmayalım. Yüzde kaçıdır diye soruyor. Burada kürenin içerisindeki boşluk toplam hacmi. Toplam hacmi ne kadar? 80 santimetre küp. Bunun yüzde kaçı? Yüzde x diyorum. 24 santimetre küpü verir. Sadeleştirmelerimi yaptığımda 8'de 24, burada 3 kalacak. 10 ile çarptığımda burada %30'u toplam hacme göre havanın yüzdesidir. Doğru cevabı M seçeneğidir. Şekildeki kap boşken M gram tamamen su ile dolduğunda 3M kütleye sahip oluyor. Boş kütlesi M grammış. Suyla dolduğunda 3M geliyorsa demek ki buradaki suyun kütlesi 2M'dir.
Kap öz kütlesi 3 gram bölü santimetre küp sıvı ile yarısına kadar doldurulduğunda ise kaç M kütleye sahip olur demiş. Yine burada toplam kütle kabın kütlesi artı sıvının kütlesi olacaktır. Kabın kütlesi bizim için M kadar. Onu biliyoruz. Sıvının kütlesi nedir dediğimizde yine D eşittir M bölü V ifadesinden kütle değerimiz öz kütle çarpı hacim değeridir. Şimdi ilk olarak kabımızın toplam hacmini biz 2V olarak alırsak ikinci durumda yarısı dolduğu için burada sıvı hacmi V kadar olacaktır. Suyun kütlesi burada 2M ise 2V hacminde suyun öz kütlesi ile hacminin çarpımı öz kütle D su çarpı V su 2M eşittir. Suyun öz kütlesi 1, şu anki hacim değeri 2V ise kütle değeri 2M, ikiler sadeleştiğinde 1V 1M eşit olacaktır. Bunu kullanacağız. Sıvının kütlesine baktığımızda sıvının kütlesi sıvının öz kütlesi ile hacminin çarpımıdır. Burada sıvının öz kütlesi 3 gram bölü santimetre küp olarak verilmiş. Kabın yarısında doldurulduğu için hacmi de V kadardır. Dolayısıyla sıvının kütlesi 3V'dir. M cinsinden yazacak olursak 1V M eşitse sıvının kütlesi de 3M kadar olacaktır. Bana toplam kütleyi sorduğu için sıvının kütlesi yerine 3M yazıyorum. M kütlesi de kabın kütlesiydi. Toplam kütle 4M yapacaktır. Doğru cevabım A seçeneğidir. Öz kütlesi 3 gram bölü santimetre küp olan cisimden yarıçapı 2 santimetre olan küre şeklinde bir kısım çıkarılıyor. Yerine sıvı doldurulduğunda cismin kütlesi 64 gram azalıyor. Buna göre sıvının öz kütlesi kaç gram bölü santimetre küptür diye sorulmuş. Şimdi şöyle dikdörtgenler prizması şeklinde bir blok düşünecek olursak buradan bir oyuk açacağız. Küresel bir oyuk açacağız. Şu şekilde bir bloğumuz olsun. Öz kütlesi 3 gram bölü santimetre küplük cismimizi çizdik. Burada şöyle bir küresel oyuk açıyoruz. Yarıçapı 2 santimetreymiş. Ve buraya daha sonra sıvı dolduruyoruz ve kütlesi 64 gram azalıyor. Şimdi denklemi yazıyorum arkadaşlar. Bu cismin önceden M kadarlık bir kütlesi vardı. Var olan bir kütleydi. Daha sonra kendisinden bu küresel oyu çıkardı. Yani çıkan bir kütle var. M çıkan diyor.
Sonrasında buraya sıvı dolduruyorum. Gelen bir kütle var. M gelen. Bu gelen kütle doldurduğum sıvının kütlesi. Bunun sonucu olarak bizim normalde kütlemiz M kadarken ne yapmış? 64 gram azalmış. Yani sonuç M eksi 64'e eşittir. Buradan kütlelerin gittiğini görüyorsunuz. Ve bu denklemden şimdi işlemlerimizi yapıyoruz. Neyi biliyoruz? Bizim kütle değerimiz D eşittir M bölü V'den öz kütle çarpı hacmi eşittir. Haliyle burada çıkan oyun hacmine baktığımızda küresel bir oyuk olduğu için 4 bölü 3 pi'yi 3 alıyoruz. Çarpı R küp dediğimizde hacmi 2 santimetre küpmüş. 3'ler gitti. Ben 32 santimetre küplük bir oyuk açtım. Ve çıkan parça bu cisimden çıktı. Cisimden azaldığı için attığım parçanın öz kütlesi 3 gram bölü santimetre küp. Haliyle eksi çıkanın kütlesi dediğimde çıkanın öz kütlesi cismin öz kütlesi 3 ve çıkan hacim 32 santimetre küp. Bu kadarlık bir kütleyi attım. Daha sonra aynı hacme 32 santimetre küplük hacme bir sıvı doldurdum ve bu sıvının yoğunluğunu bana soruyor. D sıvı çarpı 32 dediğimde bu gelen sıvının kütlesine eşit olacaktır. O da eşittir eksi 64 diyorum. Burada eksi 96 yapacak ve diğer tarafa attığımda 96'dan 64'ü çıkarttığımda 32 yapacaktır. D sıvı çarpı 32 eşittir 32. 32'ler sadeleşirse buraya doldurduğum sıvının yoğunluğu 1 gram bölü santimetre küptür diyorum. Doğru cevabım D seçeneğidir.